Soru hangi ögeyi buldurmaya yöneliktir serisine devam ediyorum. Ne ile devam ediyorum? M edatı ile devam ediyorum. Sevgili arkadaşlar, mı, mi, mısın, misin bunun edat olduğunu biliyorsunuz. Bunlar cümlenin yükleminde olduğunda yine ne diyeceksin? Soru belirten kelime cümlenin yüklemindeyse soru neyi bulduruyordu? Yüklemi bulduruyordu. Bunlarda da aynı. Konu eksiklerini tamamladın mı? Ögelerini bulalım. Tamamladın mı? Yüklem mi? Evet. Soru belirten kelime mı? Yüklemin içinde mi? Evet. O zaman hangi ögeyi bulduruyor? Yüklemi diyeceksin. Diğer örneğe bakalım. Deneme analizi yapıyor musun? Yapıyor musun yüklem? Soru belirten kelime mısın? Şu an cümlenin yükleminde mi? Evet. O zaman soru hangi ögeyi buldurmaya yöneliktir? Yüklemi diyeceksin. Bununla ilgili bir sonraki derste harika bir bilgi vereceğim. Ve o zaman ne yap? Takipte kal. Görüşürüz.